Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle döneyim de maymun tanrıyı da görün. Şimdi Malezya'da en çok merak ettiğim yer Batu Caves mağaraları, yani Hindu tapınağı. Dünyanın 5. en büyük tapınağına geldim. Şimdi hepimiz, çoğu kişi şey duymuştur ya, Hindular şeye mi tapıyor? Maymuna mı? Evet, maymun bir tanrı da var bunlarda, arkamda gördüğünüz gibi. Şimdi önce bunu anlatmak istiyorum. Şu gördüğünüz arkadaş, şöyle geleyim de, Hanuman, maymun tanrı. Şimdi bunun hikayesini anlatmak için öncelikle nasıl doğmuş oraya gitmemiz lazım. Şimdi bunun annesi, başta şunu anlatayım. Hinduizm'de 3 farklı tanrı var. 3 ana tanrı var. Bir Brahman, yaratılış tanrısı, yaratış tanrısı. 2 Vishnu, koruyucu tanrı. 3 <laughs> Shiva. Shiva da <clears throat> yıkım tanrısı. Yani yıkım derken aklınıza şey gelmesin, yakıp yıkıyor ediyor gelmesin. Hinduizm'de Shiva en çok, en popüler olan şeydir, tanrıdır. Amacı da şudur. Dünya üzerinde kötü olan bir şeyi yıkıp yakıyor, yerine iyi olanı var ediyor. Yani Hindular Shiva'nın bu gücüne inanıyor. Şimdi gelelim Hanuman'ın doğuşuna. Bunun annesi Brahman'ın yanında bir hizmetçi. Brahman annesini görüyor. Aneja olması lazım ismi. Yani tam yanlış da hatırlıyor olabilirim. Aneja'nın hizmetlerini çok beğeniyor. Çağırın bunu diyor, ben buna bir ödül vereyim diyor bu hizmetinin karşısında. Aneja'yı çağırıyor. Aneja diyor ki hani ne istiyorsun benden, söyle bakalım. Ne dilersen dile. Aneja da benim üzerimde bir lanet var. Bu laneti kaldırmam gerekiyor diyor. Bahsedilen bu lanet de şu. Küçükken bu bir adam görüyor. Adam maymun gibi oturmuş ve tuhafına gidiyor. Tutup buna şey atıyor. Meyve fırlatıyor. Meyve fırlattığı için de bu adamın meğerse bilge bir insanmış. Meditasyon yapıyormuş. Hinduizm'de en önemli şeylerden biri de meditasyondur. Meditasyonu bozduğu için de bunu cezalandırıyor, lanetliyor. Diyor ki sen ilk aşık olduğun insana aşık olduğun zaman maymuna dönüşeceksin diyor. Ve bunu Brahman'a anlatıyor Aneja. Brahman düşünüyor, düşünüyor. Tamam diyor, seni gel dünyaya gönderelim. Dünyada aşık olduğun ilk insandan sonra maymuna dönüşürsün. Buraya tekrar geri döndüğün zaman da lanet üzerinden kalkmış olur. Bu da mantıklı geliyor ona ve şeye gidiyor. <clears throat> Dünyaya geliyor. Dünyaya geldiği zaman da bir adam görüyor. Adam bildiğin Adam bildiğin arkadan görüyor. Adamı tam ön taraftan göremiyor. Adam kalıplı, yakışıklı, iyi bir insan ve buna aşık oluyor. Adam bir yüzünü dönüyor ki maymun. <laughs> Ve şöyle diyor: ben maymunlar kralıyım. Yani bu ormanın maymunlar kralıyım. Yine de buna aşık oluyor. Evleniyorlar ve evliliğin sonucu şu görmüş olduğunuz arkadaş Hanuman doğuyor. Annesi Hanuman'a şey diyor. <clears throat> Hani senin gördüğün bütün kırmızı meyveler senin yiyeceğindir diyor. Bu arkadaş da olayı yanlış anlıyor ve kendisinin uçma gibi bir kabiliyeti de var. Güneşe doğru uçuyor. Güneşi yemeye çalışıyor. Güneşi yemeye <laughs> çalışınca Indra diye bir tanrı da var. Indra buna çevir, ne yapıyorsun oğlum sen diyor. <laughs> Buna vuruyor ve bu yeryüzüne düşüyor, çarpılıyor. Neredeyse ölecek konuma geliyor. Bu arada bunun babası da hani kabullenemiyor. Shiva'ya gidiyor. Benim fırtına tanrısı Indra oğluma vurdu. Oğlum yere düştü, öldü falan. Shiva tamam diyor. Biz bunu geri şey yapalım diyor. Kendine getirtelim diyor. Ve Indra bunu yaptığı için çok pişman, vicdan azabı çekiyor. Tamam diyor. Ben bütün güçlerimi Hanuman'a vereceğim diyor. Hanuman fırtınayı alıyor. Güneş tanrısı oradan diyor ya bu adam madem ki geldi beni yemeye çalıştı. Ben de güneş ateş gücümü ona veriyorum. Diğeri kalkıp oradan <laughs> diyor ki ben de toprak gücünü şu bu derken adam inanılmaz bir şey oluyor. Yani bir güçte, kuvvette oluyor. Ve Vishnu'nun eşi kaçırıldığı zaman Hanuman'ı çağırıyor. Hanuman da Vishnu'nun eşini kurtarmak için iblislerle savaşıyor ve iblisleri <clears throat> öldürüyor. Şu kuyruğu devasa büyüklükte. Kuyruğunu salladığı zaman her tarafı yıkabiliyormuş. Hatta kuyruğunu tutuşturup yakmaya çalışıyorlar ama pişman oluyorlar. Her tarafı yakıp yıkıyor. Şu an Hindistan'ın birçok yerinde Hanuman'a tapılıyor. Tapınakları var. İnanıyorlar buna ama şeyde burada görmedim. Çünkü burada da maymunlar var ama kimse maymunları umursamıyor. Gördüğünüz gibi şurada yürüyor. Hanuman'ın, maymun tanrının hikayesi böyleydi arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir tık abone olursanız <laughs> sevinirim. Görüşmek üzere. Şimdi de tapınağa girdim. Ayakkabıyla girmek yasak. Ayakkabılarımı elime aldım çünkü maymunlar alabiliyor. Az önce bir turistin aldılar. Şöyle bir girelim.
Ayakkabısız girmek yasak ama yerlerde kabuklar. Şunlar hepsi birer Hindu tanrısı. Şu Vishnu olması lazım. Şunu bilmiyorum. Devam edelim. Abi bunu da bilmiyorum. Şimdi bunlarda milyonlarca tanrı var. Olay şu şekilde gerçekleşiyor. İlk videoda anlattığım gibi 3 ana tanrı var. Brahman, Vishnu, Shiva. Ve bunlardan doğan, bunlardan üreyen herkes kutsal sayılıyor. Tanrı yerine geçiyor. Bu yüzden de Hinduizm'de bir sürü tanrı var. Onu söyleyelim. Devam edelim. Tanıdık simalar var mı? Bu da Vishnu. Dayım buraları temizliyor. Şöyle bir gezinelim hatta. Ben geç gelmiş olabilirim. Sabah erkenden uyanıp gelecektim. Sabah 7.30'a alarm. Dayı yatıyorum dayı, burası ibadethane dayı. Sabah 7.30'da uyanacaktım ama dün o kadar çok yorgundum ki gece bir ara uyandım, tekrar uyuyamadım. Bunun yüzünden de geç kaldım. Uyandığımda saat 11.30'tu. Şu an saat 2. Biraz geç kaldım. Belki de insanlar gitmiştir. Bilmiyorum. Devam edelim. Şimdi asıl mağaraya gidelim. Şu tanrıları da göstereyim de ondan sonra <laughs> giderim. Bu arada bu Hinduizm biraz hikaye gibi geliyor. Masal, çocuk masalı gibi geliyor ama bunlar doğru arkadaşlar. İnanıyorlar. Şöyle düşünelim. Biz nasıl Musa'nın asasına inanıyorsak, hani o asayla denizi ikiye yarıyor. Bunlar da buna inanıyor. Yadırgamamak lazım. Açıkçası gülmemek lazım. Daha çok anlamak lazım. Şimdi gelelim şuna, işte şuradaki altı başlı, şu altı başlı bildiğim kadarıyla bunu asıl bu mağara kimin için yapılmış? Murugan, Lord Murugan için yapılmış. Bu altı başlı kişi de Murugan'ın nasıl diyeyim size, var olması için ona tılsımını veren kişi. Şimdi geçelim asıl mağara tarafına. Şu dayı takip edip içeri geldim. Belki şey görürüm diye. Abi tütsü kokusu çok tuhaf dayı. Dayım sen ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum, bir ayin görebilecek miyim bilmiyorum. Dayı şekil görünce gelmek istedim. Şöyle. Bu arada ayakkabısız girin diyor, daha doğrusu ayakkabıyla girmeyin diyor. Dayım şurada bir şey yapacak mı bilmiyorum. Aşağıdaki Lord Murugan'a bakın, bir de buna bakın. Aynı kişi bu arada. Bu ablam bir şey yapacak herhalde. Ben de şahit olayım. İnşallah bir şey demezler, video çekebilirim. Dayıya biraz yakınlaştırmak istiyorum. Tütsü gibi bir şey mi anlamadım ki. Vallahi kocası da gitti. Şaşkınlık içerisinde izliyorum şu an. Paralı mı değil mi onu da bilmiyorum desem. Öderdik ya da biz de gider bir şey yapıştırırdık. Ama çocuğa da yaptı. İbadet tamam. Allah Allah. Bak işte bu tarz şeyleri görmek istiyorum. Bundan o. Şöyle. Abi ayakkabısız girin diyor. Şuraya bakın ya. Şu sakla da bastım. Çorap gitti ya. Bu Hindular var ya abi, temizlik sıfır, hijyen sıfır. Bilginiz olsun. Bu dayım ne yapıyor ben anlamadım ki. Ayak çorap gitti, mecbur çıkaracağım. İnşallah bir de yalın ayak basmam. Bu kadar yeter. Ben gidiyorum.